Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Kabe Hazreti Adem'den önce yeryüzünde var idi ve cinler orayı ziyaret ederdi. Cinleri de Allah yaratmıştır. Onlar da insanlar gibi mükelleftirler. Yani bizi gibi sorumludurlar. Onların da peygamberi vardır. Onların da hükümleri vardır. Helal ve haramları vardır. Kabe Hazreti Adem'den önce var idi. yedi bin yıl önce vardı hem de. Hala tarih değişiktir. Kimisi diyor iki bin yıl önce. Ve Hazreti Adem'i Allah yarattıktan sonra Hazreti Adem o Kabe'yi tevaf ediyordu. Ama şimdiki gibi değildi örneğin. Bir taş birikintisi gibiydi. Bir çadıra benziyordu örneğin. Daha sonra Hazreti Adem orayı ev şekline getirdi. Yaptı yani, orayı yaptı. Hazreti Adem'den sonra peygamberler orayı ziyaret etti. Allah emretmişti ki ora mukaddes yerdir. Ora önemli bir yerdir. Ondan dolayı da ora ziyaret ediliyordu. Yani peygamberler tarafından biliniyordu buranın mükemmel bir yer olduğu, mukaddes bir yer olduğu. Ta ki Hazreti Nuh'a kadar devam etti. Hazreti Nuh'un tufanıyla birlikte Kabe sular altında kaldı ve yıkıldı. Sular çekildikten sonra da Hazreti İbrahim'in dönemine kadar Kabe ortalıkta yoktu. Kaybolmuştu. Çünkü o sular ki bastı, Kabe'yi yıktı. Kabe kumların, toprakların altında kalmıştı.
Hazreti İbrahim'in dönemi geldi. Hazreti İbrahim Allah emir verdi. Kabe bulundu. Yerini gösterdi Allah. Hazreti İbrahim Kabe'nin e, olduğu yeri, o zeminini kazdı. Duvarlar çıktı ortaya. Temel çıktı ortaya. O temelin üzerine Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail şimdiki evi yaptılar. Ve Hazreti İbrahim'den sonra da defalarca yıkılmış ama insanlar onu yapmıştır, onarmıştır. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz peygamber olduğunda Kabe zaten var idi ve insanlar orayı ziyaret ediyordu. Ve insanlar tarafından buranın mukaddes bir yer olduğu biliniyordu. Çünkü insanoğlunun başlangıcından Kabe var idi ve insanlar tarafından biliniyordu. Kabe'nin etrafında yaşayan insanlara Kureyş denilirdi. Kureyşliler bir taifedir, bir ailedir, büyük bir aile. Ve diğer yerlerden Kabe'ye geldiklerinde ziyarete Kureyşliler onlara derdi ki, bura mukaddes bir yerdir. Hazreti İbrahim'in yaptığı bir yerdir. Dolayısıyla buraya kendi elbiselerinizle gelip ziyaret edemezsiniz. Niye? Çünkü o elbiselerle günah işlemişsiniz. Günah işlenen elbiseyle burası ziyaret edilmez. Ne yapacağız? Biz size elbise vereceğiz ve o elbiseyle ziyaret edeceksiniz. Ve Kabe'ye gelen bütün insanlar mutlaka Kureyş'ten birinden garantörlük alır, öyle ziyaret ederdi. Yani kafasına göre de girip o Kabe'yi ziyaret edemezdi. İlla da orada biri vekil olacaktı, Kureyşli'den biri, o şehirde kalan biri vekil olacaktı, kefil olacaktı, o insan ziyaret edebilecekti. Aksi takdirde eğer elbisesi yoksa, biri de ona kefil değilse çıplak ziyaret ediyorlardı. Çıplak. Peygamber Efendimizin döneminde de bir tanesi vardı. Peygamber Efendimiz'i tanıyordu. Daha Peygamber Efendimiz de peygamber olmamıştı. Gelirdi Peygamber Efendimiz'den elbise alırdı. Kabe'yi ziyaret ederdi. Daha sonra da elbisesini verirdi Peygamber Efendimiz'e. Çünkü Peygamber Efendimiz de Kureyş'tendir.
Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra bu arkadaşı bir gün hediye getirdi Peygamber Efendimiz'e. Ki duydum peygamber olmuşsun, bu hediyeyi de benden kabul et. Peygamber Efendimiz kabul etmedi. Buyurdu ki Allah bana emir vermiştir ki ben müşriklerden hediye kabul etmemem lazım. E ne yapacağız dedi o zaman dost. Çünkü peygamberin dostuydu, arkadaşıydı. Dedi Müslüman olman lazım ki ben senden hediyeyi kabul edeyim. Ve o kişi de Müslüman oldu. Hazreti Resul-i Ekrem de onun hediyesini kabul etti. Yine peygamberin peygamber olmadan önce arkadaşlarından biri Hazreti e, Resul-i Ekrem'in yanına geldi. Duydu ki peygamber olmuştur. Geldi, tebrik etti Peygamber Efendimiz'i ki duydum peygamber olmuşsun. Evet dedi, Allah beni peygamber seçti. Dedi o zaman bizim bir dostluğumuz var. Bana bir kıyağın olmayacak mı? Dedi ne istiyorsun? Biraz düşündü Peygamber Efendimiz. Buyurdu ne istiyorsun? O da dedi ki yüz tane koyun istiyorum. Peygamber Efendimiz biraz daha düşündü. Emir verdi, dedi buna yüz tane koyun verin. Yüz tane koyunu aldı gitti. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bu adam niye o yaşlı Yahudinin istediğini istemedi? Sahabe dedi ki ya Resulallah, yaşlı Yahudi kimdir? Onun istediği nedir? Peygamber Efendimiz buyurdu Hazreti Musa'nın döneminde Allah Hazreti Musa'ya dedi ki Musa git Hazreti Yusuf'un mezarını bul ve onun cenazesini çıkart, götür Beytül Mukaddes'e. Hazreti Musa da cenazenin yerini bilmiyordu. Sordu, soruşturdu, dediler bir Yahudi var, o biliyor. Yaşlı. Gitti onun yanına, dedi ki böyleyken böyle Hazreti Yusuf'un sen mezarını biliyormuşsun. Dedi evet. Dedi bana yerini gösterir misin? Dedi bir şartla. Nedir dedi şartın? Dedi cennette senin olduğun yerde ben de olur isem gösteririm.
Hazreti Musa biraz düşündü. Cebrail geldi. Dedi Musa kabul et. Allah kabul ediyor. Ve Hazreti Musa da kabul etti. Dedi olsun. Odur ki Peygamber Efendimiz salavatullah aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurdu ki bu benim dostum, bu peygamberlikten önceki dostum. Niye o Yahudi gibi aklını kullanmadı? Yüz tane koyunu aldı gitti. Niye cennette benimle birlikte olmak istemedi? Bu dünyada benimle birlikteydi nasıl olsa. Eğer kabul, bu onu isteseydi Allah kabul edecekti yani. Düşük bir şey istedi benden. Ama gelelim <clears throat> Peygamber Efendimizin sahabeleri meselesine. Peygamber Efendimiz defaatle söylemiştir ki beni gören ve inanan insana müjdeler olsun. Ama Peygamber Efendimizin sözünün yanında her zaman inanan kelimesi vardır. Peygamberi görmek yeterli değildir. Sahabe nedir ve kime denilir? Sahabe peygamberle arkadaş olmuş, arkasında namaz kılmış, peygamberi görmüş, onunla zaman geçirmiş insandır sahabe. Arkadaş, sahabenin manası sohbet eden manasına gelir. Sahabe yani sohbet eden. Peygamberle bir zaman geçirmiş adama derler sahabe. Ve Peygamber Efendimiz sahabeye demiştir ki beni kim görmüşse ve bana da iman etmişse cennetliktir. Ama sadece görmeyi geçerli saymamıştır. Hazreti Ali aleyhissalatu vesselamın bir hadisi var. Hazreti Ali buyuruyor ki Peygamber bir gün bana vasiyet etti sahabe hususunda. Dedi ki ya Ali, benden sonra bid'at çıkarmayan ve ona destek vermeyen sahabeme sahip çık. Bid'at nedir? Bid'at dinde olmayan bir kuralı kişi kendi aklına göre dine koymasına denilir. Buna denilir bid'at. Yani Kur'an'da yoktur. Peygamber böyle bir şey dememiştir.
Kişi kendinden bir kural üretiyor ve diyor ki bu dini bir kural olsun. Buna derler bid'at. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye buyuruyor ki benim o sahabeme sahip çık ki o sahabem bid'at ehli olmasın. Yani benden sonra dine, dinde olmayan bir şeyi sokmasın. Veya bid'at ehline destek veren de olmasın. Evet, biri vardır bid'at çıkartmıştır. Örneğin farz-ı misal Ahmet dinde olmayan bir şeyi peygamberden sonra dine sokmuştur. Buna derler bid'at. Biri de vardır ki böyle bir şey yapmamıştır ama ona destek vermiştir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye tavsiyesinde diyor ki ikisine de sahip çıkma. Ama diğerlerine sahip çık. Eğer bir adam zaten dine inanmışsa bid'atta çıkartmayacaktır. Din yeterlidir. Bid'at ne demektir? Bid'at demek ki dinde sen bir yetersizlik görüyorsun ki onu dine ekliyorsun. Veyahut da dinde bir şeyi fazla görüyorsun, gereksiz görüyorsun ki o şeyi dinden çıkartıyorsun. Bir kural eklersen veyahut da bir kuralı çıkartırsan, oynar isen buna derler bid'at. İslam dini tam ve kamil bir dindir. Mükemmel bir dindir. Tamdır, eksiksizdir. Eğer birisi dine bir şey sokuyorsa yani dinde eksiklik vardı, bunu ben tamamladım. Manası budur. Eğer dinden bir şeyi çıkartıyorsa, bir kuralı eksiltiyorsa yani buna ihtiyaç yoktur, ben bu kuralı gereksiz görüyorum ve çıkartıyorum demektir. Manası budur. Biri geldi sahabelerden Peygamber Efendimizin yanına, buyurdu ya Resulallah, biz sahabelerden daha üstün birisi var mı? Peygamber Efendimiz buyurdu evet. Dedi kimdir? Dedi ki sizden sonra gelecekler sizden üstündür. Bu hadisten ne anlaşılıyor?
Bu hadisten bu anlaşılıyor ki peygamberi görmek önemli değil, ona inanabilmek ve onun yolundan gidebilmek önemlidir. Çünkü sahabe zaten peygamberi görendir. Eğer bizler, yani o sahabeden sonra gelen ümmet bizleriz. Sadece bu zamanınki değil, yani binlerce yıl, bin yıl öncesi de aynı şekildir ve bundan sonraki de aynı şekildir. Niye Peygamber Efendimiz bizi, yani kendisini görmeyip ona inananı sahabeden üstün görüyor? Sebebi budur. Burada verilen mesaj budur ki, yani beni görmek önemli değil, bana inanmak önemlidir. Benim yolumdan gitmek önemlidir. Bu iş böyledir. Ehl-i Beyt sevgisinde de böyledir. Ben Ehl-i Beyt'i seviyorum demek yeterli değildir. Onun çizgisinde gidebilen insan Ehl-i Beyt'in taraftarıdır. Eğer bir insan günlük muaşiretinde, yani günlük yaşantısında Ehl-i Beyt'in yaşantısından, hukuk sisteminden uzak yaşıyorsa, bu insan Ehl-i Beyt'in taraftarı, Şiası değildir. Şii yani taraftar. Hazreti Musa'nın Şiisi vardı. Yani Hazreti Musa'yı takip edenler. Hazreti İbrahim'in Şiisi vardı. Yani Hazreti İbrahim'i takip edenler. Hazreti Resul-i Ekrem'in Şiisi vardır. Yani Hazreti Resul-i Ekrem'i takip edenler. Bakıyorlardı. Peygamber nereden nasıl davranıyorduysa o da öyle davranıyordu. Buna derler Şii. Şii yoksa sadece Ali taraftarlarına denilmez. Daha sonra bu kelime Ali taraftarları için kavramlaştı. Dolayısıyla da bir insanın Ehl-i Beyt takipçisiyim diyebilmesi için gerçekten de takip edebilmesi lazımdır. Yani hayvan keseceği zaman canı istediği gibi değil de peygamberinin ona dediği gibi, Ehl-i Beyt'in ona dediği gibi keserse ona derler takipçi. Ticaretinde peygamberin ona dediği şekil ticaret yaparsa, Ehl-i Beyt'in ona dediği şekilde ticaret yaparsa buna derler Ehl-i Beyt'in takipçisi, peygamberin, İslam'ın takipçisi, İslam'ın Şiisi. Buna böyle derler. Yoksa sadece ben Ehl-i Beyt'i seviyorum de ama o tarafta da farz-ı misal içki saat. Bu olmaz ki.
Ehl-i Beyt'in uğrunda şehit olduğu, kaldırmak için uğraştığı bir şeyi sen satasın. Bu nasıl Kerbela aşıklığıdır? Bu olmaz. Aynı şekilde birçok kuralımız. Dolayısıyla da Peygamber Efendimizin sahabesindeki vurgu budur. Peygamber Efendimizin sahabesi değerlidir, önemlidir ama kuralı vardır. Kuralı nedir? Kuralı peygambere itaat etmesidir. Kuralı vardır. Kuralı nedir? Peygamberden sonra peygamberin dinine bir ekleme yapmaması. Peygamberin getirdiği dinden bir şeyi eksiltmemesi. Peygamberin sevin dediği kişileri sevilmesi. Peygamberin sevmeyin dediği kişilerden uzak durulması. Yani peygamberin sahabesi o zaman değerlidir ki peygamberin yolunda gitsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.